Sao Paulo, Brezilya.
Bu Roberto'yla belki de son maçım olacak.
Dün gerçekten çok iyi bir maç çıkardın Tsubasa.
Teşekkür ederim Roberto. Brezilya'daki son maçımı kazandığım için gerçekten çok mutluyum.
Peki söyle bakalım, yeni takımına karar verdin mi?
Ha?
Avrupa'daki bütün takımlardan iyi teklifler aldın Tsubasa. Ve biliyorsun, Brancos gideceğin takımla ilgili son kararı senin vermeni istiyor.
Buna henüz karar vermedim. Ama öncelikle İspanya'ya gitmek istiyorum. Önce Avrupa'yı görecek ve takıma sonra karar vereceğim.
Pekala.
Roberto, sana çok teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim dostum.
Tsubasa. Tsubasa, hiç şüphen olmasın. Sen dünyanın en iyi futbolcusu olacaksın.
Yeni Rüyalar Diyarı.
Şampiyonanın final maçında Avrupa'nın bir numarası belli olacak. İki Japon oyuncu var. Brezilya'dan Japonların dahi oyuncusu Tsubasa Ozora ve belki de dünyanın en iyi kalecisi Genzo Wakabayashi. Bugün bu iki futbol yıldızı burada mücadele edecek.
İşte geliyorum Wakabayashi.
Hadi gel Tsubasa.
Affedersiniz.
Ha?
Affedersiniz efendim.
Ah,
Efendim, lütfen kemerinizi bağlar mısınız?
elbette. Rüya görüyormuşum. Ama Wakabayashi ile Avrupa Şampiyonası finalinde oynamak gerçekten de harika olurdu. İleride daha da iyi oynayacağım ve bütün güçlü Avrupa takımlarını yeneceğim. Dünyanın bir numaralı futbolcusu ben olacağım. Bütün dünya benim nasıl iyi futbolcu olduğumu konuşacak.
Hyuga gibi bir futbolcu
Onun kaplan şutunu öğrenin. Kısa bir süre için Hyuga tişörtlerinin satışı devam ediyor.
Hyuga büyük bir yıldız oldu. Ha? Evet, ben Nakazawa.
Alo?
Aa, Tsubasa.
Merhaba Sanae. Az önce İspanya'ya, Barcelona'ya indim.
Barcelona'ya mı?
Evet. Avrupa'da birkaç yeri gezeceğim ve kararımı vereceğim.
Harika, Avrupa.
Peki sen nasılsın? Her şey yolunda mı?
Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Ishizaki ve diğerleri Japon Ligi'nde oynuyor. Aa, bakalım başka ne oldu? Aa, evet, Kojiro Hyuga İtalyan Ligi'ne transfer oluyor Tsubasa.
Ne?
Şu an tüm Japon futbol severler bundan bahsediyor.
Baksana, şu hanım gerçekten iş bitirici bir menajer değil mi? Büyük şirketlerin Hyuga Kojiro'yu desteklemesini sağladı. Dergilerle büyük reklam yaptı.
Gerçekten çok iyi çalıştı. Hyuga İtalyan Ligi'nde oynayacaksa bunu kesinlikle ona borçlu.
Yani çok yetenekli bir menajer olduğu doğru, öyle mi?
Hı hı, doğru. Ama bu kadar da değil. Hyuga'yı İtalyan takımlarına tanıtmak için küçük bir gezi bile ayarlamış. İtalyan takımları Hyuga'yı görüp ilgilenince daha o Japonya'ya dönmeden anlaşmalarını sağlamış. O gerçekten çok başarılı biri.
Gitme vakti geldi. Biliyorsun bu senin profesyonelliğe doğru ilk adımın olacak Hyuga.
Bayan Matsumoto, size minnettarım.
Hı?
Beni Toho okuluna aldınız ve şimdi de Piemonte ile anlaşmamı sağladınız. Size gerçekten minnettarım.
Olur mu hiç öyle şey? Bana hiçbir şey borçlu değilsin Hyuga. Sadece kendine güvenmelisin. Bu anlaşmayı sen kendin sağladın, sakın unutma.
Bayan Matsumoto.
Üstelik bana çok büyük katkıların oldu Hyuga. Ve Toho okulundan ayrıldığım için çok memnunum. Artık bağlı olduğun ajansın yönetim kurulu başkanıyım ve böylesi benim için çok daha iyi. Gidelim mi?
Tamam.
Hyuga Japonya'da harika işler başardı. Ama İtalya'da da başarılı olabilecek mi acaba?
Bunu ben de merak ediyorum işte. İtalyan takımlarının Catenaccio denen güçlü bir savunması var.
Catenaccio mu?
Evet, Catenaccio. Sana ne olduğunu anlatayım. Catenaccio ağır kapı sürgüsü anlamına geliyormuş. Kaleyi koruyan kişinin aslında sadece kaleci olduğunu sanıyorsun ama normalde takım bir bütün halinde sahada savunma yapıyor.
Yani Hyuga Kojiro böyle zorlu savunmaların yapıldığı bir ligi mi seçti?
Hyuga zorluklarla mücadeleyi sever.
Ah, işte geliyor.
Bayanlar ve baylar, geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Burada bulunmanız bizi mutlu etti. İsterseniz şimdi de İtalyan Futbol Ligi'ne katılımı hakkında Kojiro Hyuga'nın yorumlarını alalım.
Hayalim dünyanın bir numaralı forveti olmaktı. Ve bugün hayalimi gerçekleştirmek için İtalya'ya gidiyorum. İtalyan futbolunun dünyanın en zorlu savunmasına sahip olduğu söyleniyor. Ancak hiç merak etmeyin. Oraya gittiğimde o savunmayı parçalayacağım ve İtalyan Ligi'nin gol kralı olacağım.
Yani Hyuga İtalyan Ligi'nde Piemonte'de mi oynayacak?
Ayrıca sana da başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Nereye gidersen git bir numaralı hayranın olacağım ve senin için tezahürat yapacağım.
Teşekkür ederim Sanae. Yeni takıma karar verdiğimde seni mutlaka ararım.
Hı hı. Tamam.
Görüşürüz. Demek Hyuga İtalya'da oynayacak. Umarım başarılı olur. Ha? İşte benim formam. Ha?
Hey, seni götürmemi ister misin dostum?
Aa, evet, teşekkür ederim. Ya, bir şey sorabilir miyim? Şu poster...
Ha? Aa, o Rivaul.
Beni onların sahasına götürebilir misiniz?
Elbette. Hey, buna iyi bak dostum. Bu Avrupa'nın en büyük stadyumudur. Katalunya Stadyumu.
Katalunya Stadyumu.
Bu da kim? Brancos'tan Tsubasa Ozora gelmiş. Hoş geldiniz Tsubasa Ozora. <laughs> İspanya'da çok meşhursunuz ve çok seviliyorsunuz. Buraya gelmenize gerçekten çok sevindim. İzin verin size stadyumu gezdireyim Tsubasa Ozora.
Çok teşekkür ederim efendim.
Bu sene lig şampiyonu olduk. İşte bu da kupamız. Son maçımızı sahibi olmakla gurur duyduğumuz bu stadyumda yaptık efendim.
Affedersiniz.
Evet.
Eğer sizin için de bir sakıncası yoksa sahaya girebilir miyim?
Elbette. Bu taraftan beni takip edin.
Bu rüyamda gördüğüm stadyum.
Beyler, gördüğünüz bu yer futbol sever turistlerin en çok geldiği yerdir. Katalunya Stadyumu 12.000 kişiyi rahatlıkla ağırlayabilir.
Çok doğru beyler. Süper Yıldız Rival de burada oynuyor.
Hey Pinto, sana arkamdan gizlice gelmemeni söylememiş miydim? Gel bakalım buraya seni haylaz.
Ay, topum!
Yakından görmek istiyorum.
Durun, durun lütfen.
Bu benim takımım. Ha? Ha?
Ha? Olamaz. Oh.
Top senin arkadaşındır. Sakın onu kaybetme.
Sen de kimsin?
Adım Tsubasa Ozora. Brezilya takımı Brancos'tan transfer oldum. Artık Katalonyalı Tsubasa Ozora'yım.
Tsubasa Ozora. Harika. Tsubasa bekle. Bana bir imza verir misin lütfen?
Ya neden olmasın?
Topumun üstüne lütfen. Onu hep saklayacağım. Bundan böyle senin hayranınım Tsubasa Ozora.
Teşekkür ederim. Biliyor musun, sen benim Katalunya'daki ilk hayranımsın. Adın ne?
Topa Pinto yazsan yeter.
Pinto.
Hı hı.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Harika. Çok teşekkür ederim. Hayatım boyunca bu takımın taraftarı oldum. Bir şeye ihtiyacın olursa çekinmeden söyle.
Aa öyle mi? Bir düşüneyim bakayım. İdmanlarını seyretmeyi çok isterdim. Nerede çalıştıklarını biliyor musun?
<laughs> Elbette biliyorum. Ama A takımı bugün maç için yola çıktı. B takımıyla genç takımını ise şurada seyredebilirsin. Bak orada.
Gitmeden önce idmanı seyretmek ister misiniz?
Evet, hem de çok isterim.
Hadi gel benimle.
Aa!
Şuradalar. Hadi dostum.
<laughs>
Katalunya takımının idman sahası.
Ne kadar çok oyuncu var.
Çünkü Katalunya A takımının yedekleriyle B takımı birlikte çalışıyor. B takımı diğer ligde oynuyor. Tüm oyuncular A takımında oynamayı düşlediğinden kendilerini ispatlamaya çalışıyorlar.
İyi misin dostum? Hadi ayağa kalk.
Burada neler oluyor Gonzales?
Ignazi'yi geçmek isterken düştü. Eğer bize gol atabilirlerse onlara A takımına önereceğimi söyledim. Ve o da bize meydan okudu. Ama sizin de gördüğünüz gibi başaramadı. Hadi, başka kim denemek istiyor ha? Bizi geçebilirseniz A takımının kapısını aralayabilirsiniz.
Pekala, o zaman ben deneyeceğim.
Aa, bu Serrano. B takımının en çok gol atan oyuncusu.
Pekala, o halde gel bakalım. Çekinmene gerek yok, bizi geçmeye çalış.
İşte geliyorum.
Onu ben durduracağım.
Güzel, birini geçtim.
Hey, dikkat et!
Sen öyle san.
Bunlar A takımının oyuncuları. Gonzales, Clemente ve Io Ignasi.
Sakatlandıkları için dinleniyorlardı ama görünüşe bakılırsa yeniden oynamaya hazırlar. Böyle giderse gelecek sezonda oynayacaklarından eminim.
Pekala, sırada kim var?
Ya hayır, ben takımın en iyi 3 oyuncusunu geçemem ki. Mümkün değil.
Ben sakatlanmak istemiyorum.
Ben deneyeceğim.
Tsubasa!
Size meydan okuyorum.
Sen de kimsin? Bizden biri bile değilsin.
Yanılıyorsunuz. Bizden biri bu Tsubasa Ozora. Gelecek sezonda bizimle birlikte oynayacak.
Ha, nasıl yani?
Serrano, ona ayakkabılarını emanet verir misin lütfen?
Tabii.
Brancos'taki Tsubasa Ozora mı?
A takımındaki oyuncu sayısı sınırlıdır. Eğer takıma seçilirse bizden birini takımdan çıkarırlar.
Bu büyük bir sorun.
Ayakkabılar bana göre değil. Ama ben her koşulda futbol oynayabilirim. 1'e 3 mü? Hayır. Aslında 3'e 3. Çünkü top ve gayret benim arkadaşlarımdır.
Oyalanmayı bırak da başla bakalım, hadi.
Elbette. Bu gerçek bir karşılaşma olacak. İşte geliyorum.
Gel bakalım ufaklık, bize hünerlerini göster.
Katalunya takımına katılabilecek kadar iyi misin görelim Tsubasa, hadi.
Burası er meydanı ve mücadele başladı.
İlk önce beni geçmeli.
Ha? Ha? Hiç boşluk yok. Ama yine de onu geçebilirim.
Ha?
Evet.
Brezilya çalımı ha? Sana izin vermeyeceğim.
Ama Clemente ona faul yapıyor.
Artık ondan kaçamaz. Clemente kollarını da kullanarak rakibini kıstırmayı iyi bilir. Bu onun kobra taktiğidir.
Dayan Tsubasa, dayan.
Hareket edemiyorum. Katalonya'nın savunması böyle bir şey demek.
Ha?
Olamaz. Şu çocuk Clemente'ye hala meydan okuyor.
Şuraya bak, topu hala alamadı.
Vazgeçmiyor. Tamam o halde.
Anlaşıldı.
Sağ tarafı boş. Ha, yapabilirim.
Evet işte onu geçti, geçti.
Ha?
Gel bakalım.
Dikkat et Tsubasa.
Bana tuzak kurmuşlar.
Şimdi ne yapacaksın? Avrupa'da takım savunması böyle yapılır işte. Al bakalım.
Olamaz.
Nerede bu?
Havalandı.
Harika ve hızlı refleksler.
Olamaz. Ben asla vazgeçmem ufaklık.
Teşekkür ederim.
Nasıl yani?
Fazla heveslenme ufaklık.
Demek burada savunma anlayışı böyleymiş. Ama top benim dostumdur. Ve ben asla vazgeçmem.
Güzel, yine sıyrıldı.
Olamaz, dengesini kaybetti.
Ayakkabılar yüzünden düştü.
Söylesene, yoksa korktun mu ufaklık?
Top ve gayret benim dostlarımdır.
Gonzales meşhur taktiğini uyguluyor.
Dikkat et, onu sakatlayacaksın.
Tsubasa!
Bu gerçek bir mücadele.
Seni topla birlikte sileceğim.
Ve ben mücadeleden kaçmam.
Olamaz.
Tsubasa.
Bu nasıl bir oyuncu? Benden nasıl kaçabildi?
Yakalamak zorundayım.
Neler oluyor?
Bu olamaz.
Ve İspanya'daki ilk golüm geliyor.
Aferin Tsubasa, onları yendin. İşte benim Tsubasa'm.
Harika bir oyuncu.
O durumda nasıl vurabildi anlamadım.
Dostum, iyi misin?
Önemli bir şey yok. İyiyim ben. Hı?
Takıma hoş geldin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Demek Tsubasa Ozora seni etkiledi ha Gonzales?
Onu Brancos'ta iyi hazırlamışlar. Tsubasa iyi bir oyuncu.
Teşekkür ederim.
Evet ama şimdi doktora görünmen gerekiyor Tsubasa Ozora. Hadi gidelim, gel bakalım.
Tamamdır.
Ne çocuk ama.
Demek Brancos'un 10 numarası, öyle mi?
Evet öyle.
Merak ediyorum, Tsubasa neden bizim takımı seçti acaba?
Tsubasa ne kadar iyi olursa olsun sezona A takımı ile başlayamayacağını garanti ederim.
Çok haklısın Ignasi.
Belki de Brezilya milli takımından gelen Katalunya Kartalı Rival'in arkasında orta sahada oynar. İspanya Ligi'nin ve Avrupa'nın gol kralı, aynı zamanda en iyi forveti seçilen Rival'in arkasında. Muhteşem Rival.